Nisan ayıydı. Her taraf parklarımız e, lalelerle donatılmıştı. Hemen aklımıza şehrimizin görsel hafızasına bir not düşelim ve bu hafızaya böyle unutulmaz eserler bırakalım diye bir düşünce geldi. Arkadaşlarımızla istişare ettik. Nisan ayının yirmilerinde bu yarışmayı başlattık. Çorum'da Bahar yarışmamızın ismi aslında Çorum'da her, her mevsim bahar. Çünkü şehrimiz yazı başka güzel, kışı başka güzel, baharı başka güzel. Diğer mevsimlerde de benzer yarışmaları yapabiliriz. Ama bahar, Çorum'da Bahar konseptiyle bir yarışma yaptık. Ve Nisan ayından bugüne kadar da biraz pandemi nedeniyle sonuçların ilanı gecikmiş olabilir. Çok birbirinden kıymetli jürimiz çok hassas bir çalışma neticesinde, e, inceleme ve e, işte görüşmeler neticesinde e, kararını verdi. Ve şu anda üç tane başarı ödülü kazanan eserimiz var. beş tane de mansiyon eserimiz var. Ödül kazanmış olan kıymetli fotoğraf sanatçılarımızı da tebrik ediyoruz. Jürilerimiz de Suat Bey, Savaş Bey, Ercan abi, Engin Bey hakikaten bu şehirde fotoğrafçılık sanatına çok büyük hizmetleri olmuş arkadaşlarımız. Ee, ben bir incelemelerinde de bulunmuştum bir şeylerinde. Cidden çok titiz davrandılar ve e, herhangi bir haksızlık da olmadan da e, neticeyi ilan ettiler. Altyapı, üst yapı bunlara devam etme, edeceğiz, ediyoruz zaten. Ama özellikle de bu şehrin o gönül diline dokunan sanatsal, kültürel boyutlarını ihmal etmeden onları da ön plana çıkartarak çalışmalarımı daha hızlı bir şekilde, daha büyük bir aşkla inşallah devam ettireceğiz.
Başkanımızın sanata ve sanatçıya olan düşkünlüğünü çok iyi biliyoruz ve teşekkür ediyoruz.
Başkanım. Başkanım.